Ya aslında biz çok kısa bir zamanımız olduğu için sizden olabildiğince yararlanarak bolca soru sormak istiyoruz.
Tabii memnuniyetle, orada fırsat olmadı zaten.
Ve ben müsaadenizle ilk soruyu sormak istiyorum.
Tabii.
Ee, Benim sorum şu, siz zirveye kendi çabalarınızla çıktınız. Bu zirveye çıktığınız süreçte çok fazla şeyler çektiniz. Ama sizin torunlarınız ve çocuklarınız sizin gibi aynı süreçten geçmeyeceğini biliyorsunuz. Sizce bu onları nasıl etkileyecek?
Şimdi şöyle söyleyeyim, bir kere ben çocuklarımı da gayet mütevazi bir şekilde yetiştirdim. İkisi de Amerika'da okudu ama onlara dört yıl için sınırlı bir para verdim. Tabii benim rahmetli babam bana verdiğinden çok daha fazlaydı bu ama her şeyi de onun içinden yapmalarını söyledim. Yani gerek okul paralarını kendileri ödediler. O paranın içinden yemek, yiyecek, giyecek her şeyini kendileri elde etti. Ve ben bu sisteme çok inanıyorum. İsterseniz annenizi babanızı söylersiniz, isterseniz söylemezsiniz. Hani işinize gelir veya gelmez onu bilemem. <laughs> Ama yani ben bir kere Washington'a gitmiştim. Bir I M F toplantısına eşimle. Oğlum da Pittsburgh'da okuyordu. Oğluma hafta sonu gel dedim, beraber olalım iki gün. Cuma akşamından gel dedim, iki gece beraber oluruz cuma cumartesi. Oğlum ertesi gün aradı, gelirim tabii baba dedi önce. Ertesi gün aradı, baba dedi cumartesi sabah gelebilir miyim dedi. Niye dedim? E çünkü dedi cuma akşamı uçak altı yüz dolar, gidiş geliş cumartesi sabahı üç yüz dolar. Yani demek ki o bütçe sistemi yerini bulmuştu. Ben dedim sen gene cuma akşamı gel, ben sana üç yüz dolar farkı vereyim dedim. <laughs> Yani şey çok önemli, insanların bütçe yapabilmesi.
Evet.
Ve benim oğlum on yedi yaşında Finans Bank'ta merkez şubede veznedar olarak çalıştı. Ee, yazın ee, son senesinde lise üç, lise dört arasında. Ben mesela hayatımda hiç bankacılıkta veznedarlık yapmadım ama oğlum yaptı. Ondan sonra zırhlı arabayla, e, biliyorsun paralar zırhlı arabayla götürülüp getiriliyor. E, ve zırhlı arabayla Karaköy'e gitti geldi Merkez Bankası'na. Yani en dip noktadan tecrübe edindi. Ve ben iki çocuğumu da, iki çocuğum demeyeyim, Murat'ı, oğlumu, bir oğlum bir kızım var. Ee, önce başka yerde çalışacaksınız dedim. Gidin iş bulun. Üç sene oğlum Amerika'da bir yatırım bankasında çalıştı. Ve kendisi buldu o işi. Hiçbir zaman ben bütün iş sahibi anne babalara onu söylüyorum. Sakın çocuklarınız sizde işe baş-, başlamasınlar diyorum. Çünkü insan kendi çocuğunu eleştirmesi, azarlaması kolay bir şey değil yani. Yapmak da istemez zaten. Ama emin olun başka bir yerde hata yaparsa çocuk azarlanıyor. Benim oğlum o yatırım bankasında çalışırken bir gün patronuyla New York'ta bir müşteriye giderken patron demiş ki kompütürü çıkar bir şeylere bakalım senin modele demiş. Murat ya demiş ben kompütürü unuttum şirkette. İn arabadan demiş şimdi. İniyorsun arabadan. Köprünün üstünde bırakmış çocuğu. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Ben bunu yapamazdım oğluma. Biraz uzun cevap verdim ama <laughs> yani çocuklarımı her çocuk gibi yetiştirmek istiyorum ben yani.
Yok yok, kesinlikle.
O zaman size ikinci soruyu da ben sorayım. Ben Eyüboğlu Kariyer Haftası'ndaki söyleşinizi okumuştum. Orada bizim yaşımızdaki öğrencilere hayallerinizin peşinden gidin diye tavsiyede bulunmuşsunuz. Ee, peki siz bizim yaşlarımızda kurduğunuz hayallerinize ulaşabildiniz mi? Ya da ne kadar yakın, ne kadar uzaksınız o hayallere?
Hmm. Şimdi ben hiçbir zaman <clears throat> ne bugün, ne on sene, ne yirmi sene, ne otuz sene önceki durumu hayal edemedim tabii. Ama hep kendi yaşımda kurmamın doğru olduğuna inandığım demeyeyim de o hayalleri kurdum. Hangi hayali kurdum? Okulun basketbol takımına girmek, okulun voleybol takımına girmek, Talebe Birliği Başkanı olmak, tiyatro kulübünde olmak. Tiyatro kulübünde olunca çünkü aynı zamanda biz sizin gibi şanslı değildik. Kız erkekler beraber okumuyorduk. Bir Robert Kolej vardı erkekler için, bir de Arnavutköy Kız Koleji vardı. Arnavutköy Kız Koleji'nin surlarından içeri girmek için de sadece tiyatro kulübünü ve faal olan öğrencilere nasip oluyordu. Çünkü beraber piyes yaptığımız için o tiyatro kulübüne onun için girdim ben. Hani birkaç tane kız arkadaşımı tanıyayım diye girdim. Yani hayaller böyleydi, anlatabiliyor muyum? <laughs> Tiyatro kulübüne girmek, kız koleji tarafına geçmek. <laughs> Hiç zaman ben bankacı olacağım, sonra işte varlıklı olacağım falan, bunları hiçbir zaman hayal etmedim. Böyle hayal dedim. Rüyamda görsem inanmazdım zaten. Ama yaşınıza uygun veya yaşınızdan birkaç yaş ilerideki e, olabileceğiniz hayalleri kurarsanız o zaman onları gerçekleştirme imkanınız da daha fazla olur. Moraliniz de bozulmaz.
Evet, üçüncü soruyu da ben sorayım o zaman. <laughs> Ee, şu anda <clears throat> e, bu başarılı konuma gelmek için tabii ki çeşitli yollardan geçmişsiniz. E, peki e, bu ilerlediğiniz yolda herhangi bir pürüzle veya beklenmedik bir sonuçla karşılaştınız mı ve karşılaştıysanız nasıl üstesinden geldiniz?
Tabii. Az değil, çok karşılaştım. Ya bir kere siz üniversite okuyacaksınız herhalde, Türk bankacılık tarihini falan, ekonomi okursanız veya işletme. Türkiye iki tane çok büyük kriz geçirdi bin dokuz yüz doksan dört ve iki bin birde. bin dokuz yüz doksan dörtte üç tane banka battı. iki bin birde de yirmi iki tane banka faaliyeti kapandı, bitti yani. Ya da battı diyebiliriz. Bazıları da devlet bankalarının içine sokuldu. Mesela Pamuk Bank, Halk Bankası ile birleştirildi o zaman benim çok eski çalıştığım banka. Ya ondan şunu kastediyorum. Ben aşağı yukarı hayatta kalan tek bankaydım o dönemde. Benim boyumda. Yani benim gibi sonradan kurulmuş, çok büyük sermayesi olmayan banka olarak. Demek ki ben de çok büyük zorluklardan geçtim. Şimdi tabii o zorluklardan geçerken en önemli şey moralinizi bozmamak. Çünkü bir işin başındaki insan moralini bozarsa eğer, nasıl bir uçağı uçuran pilot mesela moralini bozulması <laughs> uçağı kötü havada çok iyi bir şey değil. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Onun gibi e, lider insan her zaman yani bir yerde çok zor durumda da olsa bir yerde bir maske takması lazım diyorum ben.
Yani gülümsemesini bozmaması lazım insanlara. Hiçbir şey olmamış gibi hareket etmek çok önemli. En ağır krizlerde bile. Yani sorunuzun cevabı evet. Çok ağır şeylerden geçtim.
Evet.
Hem ben hem kurum olarak. Geçmeyen yok ama burada iş hayatında. Söyleyeyim.
Lise yollarınıza tekrar bir dönüş yapsanız, size o sıralarda nelerin söylenmiş olmasını isterdiniz? Yani gerek bize göre de aynı şekilde geçerli. Ne söylenmiş olmalı? Bir lise öğrencisi neleri bilip adım atmalı?
Valla ben lise öğrencisi olarak mesela nelerin söylenmesi değil de böyle bir bir mentorum olsaydı iyi olurdu diye düşünüyorum. Yani mentor çok önemli bir şey çünkü bir gencin sizin yaşınızda da annesiyle babasıyla konuşabileceği şeyler var. Bir de bir mentoruyla konuşabileceği şeyler var. Vay, bizim Türkiye'de mentor daha çok dayılar, amcalar falan oluyor. Yani doğru mu?
Doğru.
Ee, kızlara belki halılar oluyor, <laughs> bilmiyorum. Ee, benim mentorum dayımdı, amcamdı. Ee, örne- onları örnek alırdım yani. Ee, mentor çok önemli gençlerde. Biz e, üniversitede benim Hüsnü Özyeğin Vakfı bursiyerleri içinde böyle mentorlarım var yani. Grupta çalışan insanlar böyle bir gence mentor oluyorlar. Mentor olmak sadece o gencin derdini dinlemek değil, aynı zamanda böyle altı ayda bir onları bir sinemaya götürüyorlar, bir yemek yiyorlar beraber. Orada rahat konuşabiliyorlar, edebiliyorlar. Ee, size yol gösterici birisi olmuş oluyor bu. Ee, yani şey çok önemli bir de bir sorun, bir probleminiz olduğu zaman onu paylaşabilmek başkasıyla. Bilhassa başarısızlık olduğu zaman, çünkü başarısızlık olunca moral bozuluyor. Başarıları paylaşsanız da olur, paylaşmasanız da olur. <laughs> Ama başarısızlıktan bir şey öğrenmek istiyorsanız onu paylaşmanız lazım. Niye başarısız olduğunuzu irdeleyebilmek için.
Ben de bir soru sormak istiyorum. Özyeğin Üniversitesi'ni en iyi işiniz olarak tanımlıyorsunuz. Bu üniversiteyi kurarken belli bir amacınız, bir hedefiniz var mıydı? Mesela dünyada ilk yüz beş yüz üniversite arasına girebilmek gibi.
Şimdi o da, o da bir, bir hayal olmuş olurdu. Ama şunu söyleyeyim ben mesela, ben Özyeğin Üniversitesi'nin Türkiye'de vakıf üniversiteleri arasında sayı olarak demiyorum ama kalite bakımından ilk üçe gireceğini, ilk dörde gireceğini diyeyim. Bilkent'i unutmayalım. Çünkü Bilkent maalesef o ilk ona giremedi. Ben inanamıyorum ona da. Yani ilk on üniversitenin içine şeyde bu devletin desteklediği, teknoloji ofisi desteği verdiği üniversiteler içine. Ben üniversiteyi kurduğum zaman beş yıl içinde ilk üç vakıf üniversitesi ve ya veya ilk on kamu artı vakıf üniversitenin içine gireceğini planlamadım. Benim inancım şu hayatta her zaman en doğruyu, en iyiyi yapmaya çalışmak, o üçüncü olmak, ilk ona girmek filan onun sonucu oluyor zaten.
Anlatabiliyor muyum? Yani doğru şeyleri yaptığınız zaman otomatikman sonuçları sizin zaten, sizi zaten en öne götürüyor. Ve ben eğitim hiç bilen bir insan değildim. Yani e, açıkçası yani üniversite mütevelliyetlerinde falan bulundum ama yani böyle bir üniversite kurmadım, bir, bir lise kurmadım, bir eğitim kurumu kurmamıştım. Ve tabii ki e, bir yerde e, kolay da değil açığı. Aşağı yukarı Türkiye'de yetmiş tane vakıf üniversitesi var, yüz tane devlet üniversitesi var. E, ve e, ama hayatta her zaman benchmark ederim. Benchmark kelimesini biliyorsunuz değil mi? Başkalarıyla kendinizi mukayese etmek. Yani her zaman Koç Üniversitesi'nde, Sabancı Üniversitesi'nde, Bilkent'te ne var, bizde ne yok? Veyahut onlar hangi şeyleri doğru yapıyorlar? Mesela Sabancı Üniversitesi yaz okulunu başlattı geçen evvelki sene, biz de bu sene başlattık. Liselilere yaz okulu. Çünkü ben çocuklarımı yaz okuluna götürdüm Amerika'da. Ve onun çok faydasını gördüm. Çünkü onlar benim gibi yatılı okumadıkları için hani aileden ayrılıp altı hafta, yedi hafta, beş hafta böyle yaz okulları var biliyorsunuz Amerika'da. Choate var, işte Andover, Phillips Academy, çok güzel okullar var. Yani bu bir üniversiteye güzel bir hazırlık oluyor. Çünkü bir üniversite ortamında iki hafta biz yaptık. Birinci yıl iki hafta yapıyoruz. Başka liselerde öğrencilerle beraber olunuyor. İşte istiyorsa İngilizce dersi alıyor, istiyorsa fotoğrafçılık dersi alıyor. İstiyorsa hatta bir ders koymuşlar, ben ona biraz şaşırdım. Bir derste aşk psikolojisi. Ya bizim broşüre bakarsan onu tam anlamadım ben. Ama <laughs> ne bileyim ben, bu da var yani.
Ne, niye amaçlıyorlar?
<laughs> Broşüre girmiş bir kere.
Var.
Suha nedir o ya?
Var mı öyle bir ders?
Sen bilirsin belki.
Hocam çok içeriğine hakim değilim ben.
Hakim değilsin, tamam.
O, o
Hakim
Söylersen yalan
zamanlar
değilsen.
söylemiş.
O zaman ben seni de yaz okuluna yazayım ki olaya hakim ol.
o, ben öğreneyim.
Hayır ya böyle hani e, spor var. İşte N B A Semiyer'den geliyor. Hani basketbolcu, basketbol dersleri verecek filan. Yüzme dersleri var. Yani böyle, çünkü şuna da inanıyorum ben ki sizin yaşınızda bir insanın maddi durumu ailenizin çok çok iyiyse üç ay Bodrum'da plajda yatmasına inanmıyorum açıkçası. Ben buna karşıyım yani. Hani Bodrum'a gidersiniz, dört hafta, altı hafta kalırsınız. Ama birkaç haftada çalışıp veya bir yaz okuluna gidip kendinizi ilerletme fırsatınız var. Gene arkadaşlarla beraber olursunuz. Aynı Bodrum'daki gibi. Ama yani meaningful bir iş yapmak diyorum ben buna. Yaz okuluna gitmeniz de şart değil. Bir mağazada çalışın. Babanızın işi varsa sakın orada çalışmayın gene. Başka yerde çalışın. Ee, ama genç, çünkü şimdi sizin Siz on sene sonra inşallah iyi meslek sahibi olacaksınız. Santral memurluğu yapmayacaksınız inşallah. Kötü bir meslek diye söylemiyorum. Garsonluk yapma ihtimaliniz zayıflıyor yaşınız ilerledikçe. Ee, evde bulaşık yıkamazsanız yani bir yerde bulaşık yıkayıp para kazanma imkanınız yok. Ama gençliğinizde bunları yaparsanız bu size çok şey katacak, söyleyeyim. Ama bizde hukuk öğrencileri bile üniversitede beş yıldızlı otelde resepsiyonistlik, santral memurluğu falan yapıyorlar Antalya'da. Hiçbir işi küçük görmeyeceksiniz. Zaten bizim üniversitenin en önemli özelliği iki yüz kırk kişilik idari kadronun yüz küsürü öğrenci. E para da kazanıyorlar. Bana mesela öğrenciler geliyor. Hüsnü Bey benim bursu arttırın diyor. Gidin çalışın kardeşim. Ben, ben de çalışarak hayatımı kazandım. Hem de bir şey öğrenirsiniz yani. Bütün soruları cevapladım galiba. Hiçbir saat soru.
Ben bir şey sorayım. Şimdi e, siz benden kat kat daha iyi biliyorsunuz ki sıfır ile bir ile birden gerisi arasında büyük bir fark var. Ya ben gerçekten merak ediyorum. Siz ne zaman dediniz ki ben artık Hüsnü Özyeğin olarak yani bu işin içindeyim dediniz. Ben onu gerçekten çok merak ediyorum. İlk defa ekonomik bağımsızlığınızı kazandınız işiniz.
Hangi işin içindeyim?
Bankacılık.
Bankacılığın.
Evet.
Tam anlamadım ben soru, soruyu ya. Ne zaman bu işin içindeyim?
Ya şöyle söyleyeyim.
Ne zaman yani banka kurmaya mı karar verdim? Onu anlattım biraz içeride ama.
Ya, ya o anlamda değil yani.
Ya ben bu işi öğrendim falan. Öyle mi?
E, evet. Ya ben artık öğrendim dediniz.
Ha, ben tabii onu e, Pamukbank'ta e, genel müdürken işi öğrendiğimin e, farkına vardım seneler geçtikçe. Daha doğrusu bankacılığı öğrendim değil de insanları yönetme sanatının özelliklerini öğrendim diyebilirim. Ben hala bugün bir Akbank, Yapı Kredi veya Fiba Banka veya Finansbank Şube Müdürü kadar bankacılığı bilmem. Ya beni oraya oturtursan onlar yaptıkları işi ben yapamam. Açık söylüyorum.
Anladım.
Anlatabiliyor muyum?
Anladım abi. Çok iyi anladım.
Ben de e, şeyi merak ediyorum, hani bir mesela e, bu kadar hani çok şey başardığın zaman e, sokakta birisine sorsak mesela hani Hüsnü Özyeğin kimdir diye, hani bir Sabancı bir Koç kadar tanımıyor. Yani neden reklamınız hani böyle çok gözükmüyor yani televizyonlarda falan?
Şimdi aslında ben çıkıyorum, biraz da fazla çıkıyorum. Daha çok üniversite için şimdi çıkıyorum. Çok güzel bir soru sordunuz. Şimdi ben çünkü adımı üniversiteyi kuruncaya kadar hiçbir şirketime vermedim. Asıl sebep bu. Carrefour sağ. Hepsinde sağ var. Hil Park sağ. Hilton sağ. Brisa. Anlatabiliyor muyum? Ya ben sadece üniversiteye ismimi verdim. Çünkü üniversiteye torunlarım da ileride sahip çıksın istedim. Çünkü üniversitenin hayatı sonsuza dek olması lazım. Harvard Üniversitesi üç yüz seksen yaşında bu sene. Yani e, onun için ben pek bilinmiyorum yani. Yani o zaman yani sokakta ama ya bilmesi gereken insanlar da beni tanıyor. <laughs> <laughs> Aslında daha az tanınmak bir avantaj.
Çok teşekkür ediyoruz.
Yani çünkü ben sokakta çok rahat yürüyorum Bebek'te, ne bileyim gidiyorum bir yerde kahvede çay içiyorum.
Çok tanıyınca
Anlatabiliyor muyum? Bu da büyük bir rahatlık tanınmamak. Yani o bir lüks oluyor bazen. Ben sizlere teşekkür ederim çocuklar.
Teşekkürler.
Teşekkür
herkese
Başarılar.
Çok sağ olun.
Çok güzel sorular sordular ama.
teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Süper.
Yani vallahi çok güzel sorular sordular. Bir gazeteciden daha iyi sorular sordunuz.
<laughs> Sizi şöyle alalım.
Hayır çünkü öyle.